Önemli bir sanayi kenti ama aynı zamanda önemli bir tarım kenti. Türkiye'nin hem sanayisinde hem de tarımında ciddi sorunları olduğunu bilen e, ekonomi kadroları. Bunlara yönelik çözümler üzerinde de, de çalışıyoruz. Fikrimiz de var. Bunları geliştirmek için de ilgili paydaşlardan hem e, üretim tarafında yer alanlardan hem emek örgütlerinden görüşlerini alıp bunları programlarımıza yansıtmak istiyoruz. Tarım politikamız bizim yok maalesef. Şimdi Adana tarım politikası düşünülmeden Adana ekonomisini kurgulamanız da mümkün değil. Ama nasıl bir tarım politikası olmalıdır sorusuna biz şöyle yanıt veriyoruz. Bütünleşik bir tarım politikası olmalı. Yani çevreyi, enerji maliyetlerini, lojistiği birlikte düşünen, tarım girdilerinin maliyetlerini birlikte düşünen bir politikanın olması lazım. Sadece çiftçiye belli bir miktar destek verilerek biz tarımın sürdürülebilir hale gelmesinin mümkün olmadığını biliyoruz. O zaman ne yapmak lazım? Adana bu açılardan eksikliğini, lojistik açısından çok ciddi sorun olmayabilir. Limanlara yakınsınız ama önemli tüketim merkezlerine tarımsal ürünlerinizi nasıl taşıyacağınız konusunda da bizim bir stratejimizin olması lazım. Yani Adana'dan kamyonla İstanbul'a gönderiyorsanız ulaştırma ciddi bir maliyete dönüşüyor. O zaman bizim lojistik stratejimiz tarımla bütünleşik olması gerekiyor. Benzer şekilde sanayi politikamızın da bizim dünya ekonomisinin gittiği yeri göz önüne alarak yeniden kurgulanması gerektiğini düşünüyoruz. Son kırk yılda dünyada küreselleşme, rekabet edilebilirlik falan gibi kavramlar çok konuşuluyor. Ama iki bin sekiz krizinden sonra, özellikle pandemiden sonra Çin, Amerika, Avrupa bunlar arasında yaşanan eka-, ekonomik rekabet öyle farklı bir seviyeye geldi ki artık bugün korumacılığın ön plana çıktığı, ulusal çıkarların önceliklendiği, kamunun ekonomide çok belirgin bir biçimde rol almasının gündeme geldiği bir dönemin başlangıcındayız. Yani biz dünyada ekonomik mimarinin yeniden kurgulandığını biliyoruz. Bu yapı içerisinde Türkiye'yi nereye konumlandırmalı? Türkiye ucuz emekle dünyanın ihtiyacını karşılayan bir ülke mi olmalı? Yoksa Türkiye refah içerisinde rekabet edebilir ve bu yeni mimaride hak ettiği yere gelen bir ülke mi olmalı? Bunun biz çözümü üzerinde çalışıyoruz. Bu da sadece sanayi politikasıyla da sınırlı değil, eğitim, hukuk vesaire gibi diğer alanların da birlikte düşünülmesini gerektiriyor. Dolayısıyla biz bunlar üzerinde çalışıyoruz. Biz Türkiye'yi hak ettiği yere yirmi birinci yüzyılda getirme konusunda kararlıyız. Sadece mevcut sorunlarımızın değil, mevcut sorunlar bir biçimde aşılabilir. Fakat yapısal olarak refaha nasıl erebiliriz? Yani biz e, akut sorunlarımızı da, kronik sorunlarımızı da birlikte değerlendirip bunlara çözüm üretmek için çalışıyoruz. E şimdiye kadar aldığımız geri dönüşlerde e, oldukça bizi memnun ediyor. E, görüşlerimizi daha ayrıntılı olarak da paylaşırız.